Ah, neredeyim lan ben? Daha demin evdeydim. Musti sen neredesin? Neredeyiz biliyor musun onu?
Bakanın içerisindeyiz.
Burası da nere lan? Ofis mi burası?
Benim o
Giriş katta havalandırmanın ne işi var acaba ya? Da ben neredeyiz, ben onu çözemedim.
Bankadayız herhalde.
Neredeyiz ya? <laughs> Mustafa bir fikrin var mı? Varsa cidden söyle.
Bankadayız.
Bu kız kim? Ne diyor? Üstünde bıçak veya silah olanlar giremezmiş diyor kanka. Ana kasa var burada. Açabiliyoruz mu? Paraları alalım. Ana yoksa burası banka mı lan?
Yollardaki Olabilir.
Aynen olabilir ama kasa da açılmıyor ki, şifreyi bilmiyoruz. Neyse biz şuradan bir tüyelim. Kamera falan var. Nerede? İnsan da yok. Fazla insan yok herhalde. Baksana hiç göremedim ben. 2-3 tane gördüm.
Ben de göremedim.
Ben şunu çözemedim. Bu yere nasıl geldik? Yani nasıl gelebiliriz? Portal cihazı da yok bizde. Işınlanmadık da, ışınlanma makinesi diye bir şey de yok. Acaba nasıl gelmiş olabiliriz? Düşünelim, düşünelim. Şöyle bir ofisten aşağıya doğru inelim.
Havalandırmalar bir yerden bir yere çıkıyor.
Sen nereden geldin lan yanıma? Aşağıda değil miydin sen?
Havalandırmalardan girdim, bir şeyler yapıyorum. Labirent gibi.
Anladım. Anladım, anladım. Bu havalandırma... Aha, bankanın kasasının tuşu burada. Aa, ben şuradan kaçacağım kanka. Çünkü kamera var. Şuradan hafiften de altınları bir de paraları alalım. Tamam. Hani olur ne olmaz. Kaçak. Polis abiler gelir sonra ölürüz.
Kanka kısa açın.
Neredeyiz ya biz? Ne oldu ya? Hiç kimse de hareket etmiyor. Kız. Neredeyiz? Bir fikrin var mı? Ne oldu? Nereye geldik biz? Musti biz niye yine bir yerlere ışınlandık? Ne yapacağız? Lan bu maymun kim? Maymunu kim aldı içeriye ya? Aha gel şurada çıkış var. Oradan çıkalım.
Doğru.
Hadi. Açılmıyor kapı. Kanka bir şey değil mi? Burada kaldık ha. <laughs> Şu kızlara soralım, belki biliyorlardır. Şşt, kızlar biliyor musunuz mu? Neredeyiz biz? Adres verin. Buradan otobüs ne zaman kalkar? Ya da bizim ekip ne zaman gelecek bizi almaya? Bizim ekip gelecek mi ki? Ne oluyor ya? Şurada bir maymun var. İnşallah yine bir yere ışınlanmayız. İnşallah ışınlanmayız. İnşallah ışınlanmayız. Allah'ım inşallah ışınlanmayız. Yine ışınlandık lan.
Yine şimdi.
Ya biz niye ışınlanıp duruyoruz? Burası ne ya? Laboratuvara ışınlandık. Oha. Kapsül. Burada tuş var. Musti ortada herhalde bu yer. Ortaya bir gelsene, burada kapsül var. Deneyelim ne var. Ben denek olacağım.
Sürme.
Aha. Baksana.
Abi uçak sesi geliyor.
Aa buradan zıplanılıyormuş. Kız ne oluyor? Gel bak burada. Atla buradan, bir şey olmaz, ayağını kırılmaz. Merak etme. Gel. Bak şimdi tuşa tıkla, tamam mı? Ne olacak bakalım.
Evet. Bu kadar.
Oha kapandı, yardım edin. Ne oluyor? Mavi, mavi su içinde kaldım. Hadi. Aa, ne oluyor? Oha klonlama makinesiymiş. Ana klonum çıktı. İki tane Oğuzhan Baba oldu. İkizim var benim artık.
Nasıl? Hareket ediyor.
Aa lan bu kız niye böyle uyuyor yerde? Kanka yukarıda bir tane kız yerde uyuyor. <gasps> Bu kızın elinde niye bıçak var? Lan seri katil bu. Kanka kaç. Seri katil var oyunda. Ne oldu? Katil neredesin? Uyuma sen. Ana! Oğlum siz ne yediniz ikide bir uyuyorsunuz? Öldünüz mü yoksa uyuyor musunuz? Hiç anlamadım ben. Kanka sen anladın mı?
Ha?
Elinde silaha benzer bir şey vardı. Katil deyince
Ben gördüm, elinde şey vardı. Elinde bıçak vardı. Bana doğru koştu. Az kalsın beni kesecekti. Seri katil lan bu kız. Ben bu kızdan uzak duracağım. Beni yine bıçaklarsa. Ama niye orada bir tane insan uyuyordu? Bence öldü o insan, öldü. Ama kan yoktu yerde. Ana dayı. Oha lan dayıya bak. Dayı kafana ne büründün sen? Dayı. Vallahi söyle, bizi eve atsana dayı ya gidiyorsan. Bıyıklı filansın. Hadi be dayı. Lan dayı gitti, bizi bıraktı. Dayı ışınlandı ama. Şu maymuna gıcık oldum ben ya. Ne yapıyor bu burada maymun? Konuşmuyor da bizle. Abi ne haber?
yine iyi
Ne oluyor? Ağır çekime geçtim ben.
neredeyim ben?
Ay, dayının elinde ay, abi beni koru bak, sende silah var. Abi beni koru. Neredesin abi, gitme. Abi beni bırakma. Ay gitti. Kanka senin elinde bir şey yok değil mi? Var mı yoksa? Kanka bu uyuyor lan. Ana adamın uykusu gelmiş, uyuyor. Senin elinde bir şey yok değil mi? Doğru söyle. Var mı yoksa elinde?
Bıçak, bıçak var elinde bıçak.
Ne? Elinde bıçak mı var?
Elinde su var.
Elinde bıçak varsa göstersene be, ama bana sakın saplama ha. Yoksa bundan sonra video gelemez. Oy! Sen de mi seri katil oldun ya? Kana elini mi buladın ya?
Yapmak istiyorum bunu.
Beni kurtarın. Böyle dünya olmaz olsun. Bir tane dayının, abinin elinde silah vardı. O seni vurmasın. Vurabilir bak. Aha oradaki öndeki abinin elinde silah var. Git onu öldür. Ben silahını alayım, sonra seninle kapışalım. Yani kim kimi vurursa.
Eğer sen beni vurursan ya bir daha
Bıçak atabiliyor musun? Nerede bu abi? Niye ben ağır çekimde yürüyorum bir de? Abi neredesin? Abi neredesin? Abi neredesin? Allah'ını seviyorsan ortaya çık. Seninle iki oyun oynayacaktık. Aa kız ne haber?
aha
Öldürsene kızı. Niye öldürmüyorsun? Silah yok, bıçak yok mu sende?
Kızı öldür. Oha, bıçak atabiliyorsun. Bıçağı nasıl geri eline aldın? Oh yeah. Abi kanka dikkat et.
Beni bana tutuyor.
Abi geldi.
Vurmaya çalışıyor beni.
Abi vurma. Abi öldürme, o benim arkadaşım. Abi ne yapıyorsun abi? Yapma. Gözünü seveyim, yapma. Hadi öl. Aha maymun geldi. Öldürecek. Aha maymun gitti. Aa ne oldu? Vurdu seni. Sen nasıl vurursun benim kankamı? Zalim insan. Zalim. Ben neden zalim dedim kanka? Kötü insan. <laughs> Musti gitti. Musti nerede?
Oh.
Musti? Oha. Musti yaşıyor. Oo bu yoksa Musti'nin nereye ışınlandığımızı çözdüm.
Evet.
Nasıl çözdüm biliyor musun? Sen öldün ama şey olmadı. Geri doğdun işte. Yani biz oyuna ışınlandık. Abo, nerelere geldik yine, nasıl bir macera yaşayacağız acaba? Allah'ım, Allah'ım. Oyun benim elime bir şey verme sakın, tamam mı?
Bu sefer bende de bir şey yok herhalde.
Elimde bıçak var. Elimi kana boyayacağım. Hiç aklıma gelmez. Aa abi maymun beni vurdu. Çarpıldım lan. Oha. Demin Musti demin beni görecektin ha, çarpıldım.
Oğuz.
Ama ben de o niye şey yavaş mod açık. Baksana giderken 2 saatte anca gidiyor. Oh. Neyse. Musti gelsene yanıma, bir şey diyeceğim.
Ben geleyim.
Hazır mısın? Evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadardı.
Değil.
Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma bu videoya beğeni tuşunu kırmayı unutmayın işte. Konuşamadım pardon. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.